Nasılsınız? Selam herkese. Teşekkür ederim. Buradan buraya getiriyorsun. Şuradan kafandan takıyorsun. Böyle. Ondan sonra burasını açıyorsun. Burnunu kapat.
Sen korkabilirsiniz. Arılara şöyle arkaya geçelim mi? Resim için.
Evet. Şimdi nasıl yapıyorsunuz peki? Nasıl yapıyoruz? Ellerimizi bu şekilde, değil mi? 20'ye kadar. 20'ye kadar sayıyorsunuz. Aferin. Kalabalık ortamlarda da ne yapıyoruz? Maskemizi takıyoruz. Aferin size. Siz hediyeyi hak ediyorsunuz.
Anahtarlık da getirmişler.
Bize doğru bakın böyle.
Şapka da getirmişler.
Evet, bana doğru bakın.
Tamam peki.
Ayırayım ben, ayırayım onu ben.
Burada eksiklik var. Evet.
Getiriyor, bak, Allah şapka getiriyor.
Irmak, Cemre.
Verin bakalım anahtarlıkları.